Dur. Burada, aslında, Ulan geri zekalı, portakalın su olduğunu biliyorum ama içinde hücreler var değil mi? Dağılmıyor, sıktığın zaman dağılmıyor değil mi? Peki, sen diyorsun ki dünya yuvarlak. Ama portakalın içinden örnek veriyorsun bana. Dünya saniyede 15.000 kilometre hızla dönüyor diyorsun. Ben geri zekalı, dünya saniyede 15.000 kilometre hızla dönse bu dünyanın üzerinde canlı varlık olma şansı var mı? Bu dünya şöyle yuvarlak. Tamam, biz orta eksendeyiz şurada. Çok rahat yürüyebiliyoruz, hareket edebiliyoruz. Dünyanın 3-8'i sularla kaplı. Bu gemi, şuradan çıkıp okyanusu geçtiği zaman baş aşağı mı gidiyor? Veya uçak alttan geri, yukarıya gelirken iki takviyeyle mi çıkıyor, he mi? Nasıl? <laughs> Öyle oğlum, durma lan, izah et bana. Şimdi ben sana şunu diyeyim. Bu dünyanın yuvarlak, yuvarlak olduğunu anlatacak bir tane zekâ adam çıksın, desin bana ki. 15. yuvarlak. arası dönmüyor mu diyor. Dönmüyor. Dünya düz ve dönmüyor oğlum. Dünya düzdür, adaleti yoktur. Dönmez, dönmez. Hangi gerizekalı demiş ki dünya yuvarlak? Bir kişi çıksın ispat etsin bana ya. Bilim adamı. Ne boktan bilim adamı lan? Onlar ne anlar bilimden ilimden ya? Hangi bilim adamı? Gelsin bana izlesin. Şu dünyanın yuvarlak olduğunu bana gelsin izlesin arkadaş. Şurada su var. Şurada su var. Bana bak Konuşun da yüzüme bak. Şurası su. Dünya dönüyor 15 bin kilometre hızla. Gece gündüz oluşuyor. Alakası yok onlar yalan. Güneş dönüyor oğlum dünya dönmez. Güneş dönüyor. Güneş bizim etrafımızda dönüyor gece ve gündüz oluyor. Dünya dönmez. Öğrenci şey, oğlum olabilir. konuşurken lafımı kesme. Yok kesmedim izin alayım mı E söyle bakayım ne söylüyorsun hadi. Şimdi bir portakalı 15 bin kilometre hızla çevirebilir misin? Ya da çevirsen ne olur? Parçalanır. <laughs> <Mesela, gülüyor> Parçalanır. O ama bütçesine göre değil mi? Eee çapına göre. Bir. Heh. Dünya ne kadar büyük? Lan oğlum Hayır, çap. Ya, bir dur bir dur. Dünya baya bayağı büyük değil mi? Hani büyük evet. Şey alamayacak. Büyük evet. Yani 15 bin kilometre hız ona şöyle gelir. Oğlum. Ha? Beni gidin beni. Kilometre hız aynıdır. Bunun büyüğü, küçüğü yok. Abi İkisi de aynı, aynı Etki. Seni 15 bin kilometre hızla çevirsene ne olur? <laughs> Beni çeviremezsin abi. <zaten>. Beni çevirin, <laughs> çevirdik <çeviremezsin zaten. Beni gülüyor> olan önce kafası nasıl oğlum? Hayır. Sen, sen onu hızını hızı hızı bırak. Bana dünyanın yuvarlak olduğunu yazıldı. Bana dünyanın yuvarlak olduğunu ispatla. Şöyle bir dünya. Hocam, Üçte bir soru ikisi su. Abi seni... Hocam bir, bir, soru bir soru da soru Buyur gözünü söyle. söyle. Peki her şey güzel de yer çekimini nasıl açıklamak istersin? Yani arkadaşım yer çekimi dünyanın merkezinde diyorlar. Ben inanmıyorum. Nerede? Diyorlar. Ben yer çekimi diye bir şey inanmıyorum ya. Söyle oğlum. Eğer olur. para olursa söz. Hı seni uzaya göndersek, dünyanın boyu varlığını görsen yine de inanmaz mısın? İnanmam çünkü ben kimsenin aya gittiğine de inanmıyorum. Hayır göndersek diyorum ya. Hayır aya bugüne kadar hiçbir teknoloji gidemedi ki. Niye gidemedi? Onlar ağrı dağın arkasına gidiyorlar, ondan sonra işte <laughs> gidemedi geliyorlar, diyorlar ki biz aya gittik veya gidiyor Amerikan'a bu O Amerika zaman uydu denen bir şey de yok. Uydu denen bir şey var. E niye? Uydu var, atmosferin içinde olduğu için var, dışına çıkamaz. Aya gidemez, aya gitmeye hiç kimsenin gücü yetmez. Amerikalılar bile ayda çekilen resimlerin görme iz düşümlerinden o resimlerin ayda çekilmediğini şey ettiler, açıkladılar. Belki izlemedin, internete bak. E kendileri mi yalanlıyor? Evet. Oğlum onların hepsi birer film. Film. Bu dünya düz, bu dünya yuvarlak değildir. Bu dünya düzdür. Yer çekimi var, tamam yer çekimi. Ben gözünü yiyeyim bu yer çekiminin. Bu yer çekimi karayı tuttu, havayı tuttu, suyu tuttu. Ya ne bok yiyen yer çekimidir bu? İlahi güçler. Oğlum, Allah'ın gücünden bahsediyoruz işte. Bak Allah'ın gücünden. İlahi güç işte. Hocam, dünyaya... Ya hocam, anlatamıyorum bunlara dünyanın düz olduğunu ya. Hocam, ha, hala da dünya yuvarlak diyorlar bana ya. Bunların akılları, kafaları yuvarlak hocam ya. Hocam, dünya düz mü yuvarlak? Düzdür ya, yani, ne yuvarlak ya? Hocayla mı yoldan çıkaracaksınız ya? Allah Allah, dünya yuvarlakmış. Hocam, yuvarlak sizin hocam, aklınız, hocam, kafanız hocam, yuvarlak ya. düz müdür, yuvarlak mı? Dünya, aptalına göre düz, bize göre, göre Hah. Bu bana göre düz arkadaş. Bana bunu kimse hiçbir beyin bana dünyanın yuvarlak olduğunu izah edemez. Varsa kendine o kadar güvenen zeki bir beyin yazsın izah etsin.